Merhaba, ben Börte, garantiliarabam.com Otoekspertize hoş geldiniz. Aracınızın ekspertizi için zaman kaybetmeyin. Garantili Arabam'ın patentli mobil ekspertiz tırı, Emre Söken'in yenilikçi tasarımıyla hizmeti ayağınıza getiriyor. Şehirde ekspertiz arama derdine son. Aracınızın ekspertizini dilediğiniz yerde profesyonel mobil tırımızla gerçekleştiriyoruz. İster iş yerinizde, ister evinizin önünde olsun, tam donanımlı ekipman ve uzman kadromuzla hizmetinizdeyiz. Mekanik, elektronik ve kaporta kontrollerini eksiksiz gerçekleştiriyoruz. Siz sadece ekspertiz talep edin, biz hızlıca yanınızda olalım. Garantili Arabam ile ekspertiz hiç bu kadar kolay ve hızlı olmamıştı. Şimdi sözü Furkan Kızılay'a bırakıyorum.
Garantiliarabam.com mobil ekspertiz aracı üretti. Emre Söken Bey dedi ki ben dedim mobil ekspertiz yapacağım. Abi dedim nasıl olacak o? Ben yapacağım dedi, sen merak etme dedi. Tam 2 hafta sonra tekrar geldim ve mobil ekspertiz tırı hazırdı. Gerçek bir tır kullanmak nasip olacak. Hem tırı kullanacağım hem de park etmeye çalışacağım. 16 ileri 2 geri vitesi var. Hep Acun Ilıcalı gibi bir giriş yapmak istemiştim. O da oldu. Normalde ekspertiz bir yerlere gidip yaptırıyorsunuz. Bu tır mobil ekspertiz görevi görüyor. Otopazarındasınız. Orada bu tırı koyuyorlar. Tak giriyorsunuz. Ekspertiniz yapıyor. Siz bir çay içene kadar. Şimdi Türkiye'yi gezmeye hazırlanıyor. Her an Türkiye'nin her yerinde mobil ekspertiz tırını görebilirsiniz arkadaşlar. Geçen sefer geldiğimizde Emre Söken Bey dedi ki ben dedim mobil ekspertiz yapacağım. Abi dedim nasıl olacak o? Ben yapacağım dedi, sen merak etme dedi. Tam 2 hafta sonra tekrar geldim ve mobil ekspertiz tırı hazırdı. Şimdi Türkiye'yi gezmeye hazırlanıyor. Her an Türkiye'nin her yerinde mobil ekspertiz tırını görebilirsiniz arkadaşlar. Bomboş bir tır değil. Öylesine olan bir tır değil yani. Geçen haftalarda biliyorsunuz ki garantiliarabam.com'a gittik. Ekspertiz yaptırdık. Araçlarımızın yakıt tüketiminin ne kadar doğru olduğunu yerli ve milli olan bir cihazla ve dünyada ilk olarak inceledik. Bu arkamda görmüş olduğunuz tır da mobil ekspertiz aracı. Yani bu şu demek ki dünyada bence ben daha önce duymadım. Türkiye'de de bunu yapan yok. Garantiliarabam.com mobil ekspertiz aracı üretti. Bu tır gidiyor. Bildiğiniz böyle otopazar mesela, örnek veriyorum şu anda. Otopazarındasınız. Orada bu tırı koyuyorlar. Tak giriyorsunuz. Ekspertiniz yapıyor. Siz bir çay içene kadar size raporu hemen telefonunuza düşüyor. Bu kadar basit. Daha önce olmamış bir şey.
Normalde araç Ferrari'nin 360 Modena versiyonu yere çok yakın bir araç. Dolayısıyla aslında böyle normal dyno'ya çıkarken bile zorlanan da bir araç ama görmüş olduğunuz gibi ekspertizde çığır açtık. Böyle rahat rahat çıkarttık arabayı. Ferrari sever bir adam olduğumu biliyorsunuz. Geçenlerde F355 çektik. Bir tane de Modena bulmuşken şimdi hafif bir inceleme yapalım. Standart bir Modena değil dedim. Farklı bir Modena. Bir kere en büyük farkı Capristo egzoz var. Çok pahalı bir egzozdur. Çok da güzel bir egzozdur. Karbon hava filtrelerini görüyorsunuz zaten burada. Standart bir motorumuz mevcut. Koyduk. Şimdi soğumasını bekliyoruz. Soğuduktan sonra basacağız. Bakalım kaç beygir öğreneceğiz. Sesi nasıl? O da kulaklarınızın pasını silecek. Ferrari'yi seviyorum. Mobil ekspertiz tırı dedik. Tabii ki de test edeceğiz. İçerisinde bir dyno var. Yerli ve milli bir dyno. Yani ülkemizde üretilmiş bir dyno. 1200 beygire kadar ölçüyor dediler. O yüzden biz de hızlı bir araba getirdik. Ferrari 360 Modena var içeride. F1 versiyonu. Test edeceğiz. Bakalım fabrika verileri doğru mu değil mi öğreneceğiz. Zaten dediğim gibi bu tır yakında bütün Türkiye'yi gezecek. Siz de garantiliarabam.com'un ekspertizinden yararlanabileceksiniz. Günü bitirdik. Hava yavaş yavaş kararıyor. Artık bölümün sonuna geldik. Bugün ne yaptık? Tır kullandık. Efendime söyleyeyim Ferrari'yi dyno'ya soktuk. Kaç beygir olduğunu öğrendik. Güzel bir gün geçirdik yine Ankara'da. Önümüzdeki hafta içeriklerimiz devam edecek. Tabii ki ne yapıyorsunuz? Kanalımıza abone oluyorsunuz. Videomuzu beğeniyorsunuz. Çünkü sizin beğeniniz ve yorumlarınız bizim kanalımızı büyütüyor. Yavaş yavaş aile olarak büyüyoruz. Önümüzdeki haftalarda görüşmek üzere. O zamana kadar hoşça kalın. Ta tan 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 ta.